Evet değerli öğrencilerim, tekrardan merhaba. Dün deneme sınavı çözümlerini yayınlamıştım biliyorsunuz. İki video halinde Türkçe, matematik ve fen sosyal şeklinde. Ben matematik sorularını çözerken bir tane soruyu bilinçli olarak eksik yaptım. Yani yanlış şık verdim. Bilinçli olarak yaptım bunu çünkü deneme sınavlarında olsun, yazılılarda olsun, ders içerisinde yaptığımız etkinliklere dair sorularda, testlerde olsun, çoğunuzda gördüğüm bir eksiklik var. Dikkat. Yani soruyu tam okuyamama, dikkatini tam verememe tarzında. İşte buna dikkat çekmek adına ve bunu düzeltmek adına bundan sonraki deneme sınavı çözümlerinde, soru çözümlerinde bu şeyi uygulayacağım. Bazı soruları yani deneme sınavlarında bir ya da daha fazla soruda bilinçli olarak yanlış çözüm yapacağım ve bunu sizlerin fark etmenizi isteyeceğim. Ama şu ana kadar bu deneme sınavında matematiğin 11. sorusunda bir yanlış çözüm yaptım. Bilinçli olarak yaptım bunu, tekrar söylüyorum. Dikkatsizliğinize dikkat çekmek adına. Ama şu ana kadar bana sadece bir arkadaşınız bunu fark ettiğini söyledi. Onu tebrik ediyorum. Türkiye arkadaşımız bunu fark etti. Ve bana bunu bildirdi. Çok mutlu etti beni. Ancak ben çoğunuzdan bu geri dönüşü isterdim, beklerdim. Yani bunun öğretmenim sizin bu soruyu yanlış çözdüğünüzü gördüm tarzında bana bir düzeltme yapmanızı bekledim, istedim. Bugün akşama kadar bunu bekleyeceğimi söylemiştim size, WhatsApp'tan duyurmuştum. Şimdi o sorunun çözümünün neden yanlış olduğunu anlatacağım. 11. soruda matematik 11. soru, bu Hamza ile ilgili bir soru vardı. Hamza 220 sayfalık bir kitabın 65 sayfasını birinci gün okudu. Tamam. Bakın dikkatinizi çekeceğim. Birinci günü okumuş. Ne kadar okumuş? 65 sayfasını. Geriye kalan sayfaları ise her gün 5'er sayfa okuyarak kitap bitirmiş. Bana sorduğu soruya bakın, iyice dikkatinizi çekmek istiyorum. Altını da çiziyorum. Hamza bu kitabın tamamını kaç günde okumuştur? Şimdi benim daha önce dünkü yayınladığım çözümlerde yaptığım neydi? Şimdi onu bir yapayım. Ne yapmıştım? 220 sayfanın 65'ini okumuştuk. Geriye ne kalmıştı? 155 kalmıştı. Bu 155'i de beşer gün beşer gün gruplamıştım.
Ve sonucu 31 bulmuştum. Değil mi? Ve cevabı 31 işaretlemiştim. İşte eksiklik burada. Neden? Şimdi biz bu 31'i ne bulduk? Yani neyin cevabı 31? 65 sayfasını birinci gün okuduktan sonra geriye kalan kısmı kaç günde bitirdiğini bulduk aslında biz. Hani 65 sayfayı birinci gün okudu ya. 220'den birinci gün okuduğunu çıkardım. Geriye kalan 155 sayfayı beşer beşer gruplayarak geriye kalan birinci gün okuduktan sonraki kısmını kaç günde bitirdiğini bulmuştum aslında. Ama bana bunu sormuyor. Hamza bu kitabın geriye kalan kısmını kaç günde okumuştur demiyor. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Hamza bu kitabın tamamını kaç günde okumuştur? Şimdi bu kitabın birinci gün 65 sayfasını okuduktan sonra geriye kalanını 31 günde bitirmemiş mi? Birinci günde zaten 65 sayfa okumuştu. Yani toplam bir günde bunun için harcamıştı. 31 bir daha 32. Bu sorunun cevabı 32 olacaktı. Şimdi bu dikkat sorununu çözmek için ben bunu yapmak ihtiyacı hissettim. Bundan sonraki denemelerde de en az bir soruda böyle bir hata yapacağım ve sizlerin bunu fark etmesini bekleyeceğim. İşin sırrı şu, soruyu dikkatli okumak çocuklar. Bakın soruyu dikkatli okumak. Burada apaçık yazıyor. Hamza bu kitabın tamamını kaç günde okumuştur? Apaçık yazıyor. Yani bunu yapmamdaki amaç sizin dikkatinizi geliştirmek. Çünkü çoğunuzda bu sorun var. Bana düşünsenize 30 öğrencimden sadece bir kişi, o da Türküsü, tebrik ediyorum. O dönüş yaptı. Öğretmenim bu sorunun cevabı 32 olmayacak mı? Açıklamasıyla birlikte. Beni çok mutlu etti bu dikkati. Sizlerin de yani geriye kalan değerli öğrencilerimin de bu konuda daha çok dikkatli olması için bundan sonraki denemelerde yine bu yanlışlarıma devam edeceğim. Bilginiz olsun. Bunlar bilinçli yanlışlar. Sizin dikkatinizi ölçmek, dikkatinizi yoğunlaştırmak amaçlı. Umarım bundan sonra sorulara iki kat daha dikkatli bakarsınız. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.